Bak burası güzel mi?
Gökhan Eymen. Anneciğim biz nereye geldik? Ne gördün anneciğim? Küçük mü yavru? Nerede? Hadi bana göster, ben görmedim. Gel. Hadi gel yeşilliğe götür.
Ay çok tatlı.
Aa, emsaldeymiş. Bakalım gel.
Emsale ben. YouTube biraz.
Eymen, Eymen bir dakika bakalım, bir çekilin. Ne kadar küçük Gökhan Eymen, biz buna neden süt getirmemişiz anneciğim?
Anne, anneciğim.
Süt, anne süt mü verir anneciğim ona? Emdiriyor mu annesi? Tamam ama sen elleme, sıkarsın çünkü küçük olduğu için canı ya. Evet, cici mi diyeceksin?
Bak böyle yap, tamam mı?
Bak sev bakalım. Evet anne.
Ay çok güzel değil mi?
Gıdıklanıyor mu?
Gel Eymen.
Gel.
Eymen gel.
Hadi sallanmak istiyorsanız burada sallanabilirsiniz.
Otur kucağıma. Kucağıma oturacak mı? Gel.
Hadi oturun bakalım. Sallamamı ister misiniz sizi yoksa Melisa teyzeniz mi sallasın?
Evet bekle Eymen. Bekle Eymen. Eymen.
Ördeklere bakalım mı Gökhan Eymen? Hadi sallan bakalım bir.
Bak ördek geliyor.
Gökhan Eymen.
Gene Eymen'in üstüne. Benim kucağım.
Gökhan Eymen bak bir şey söyleyeceğim.
Geçeyim ben geçeyim.
Burada tek başına da... Ay Eymen'in kucağına vermişler yavru kediyi Gökhan Eymen.
Bana. Bak böyle yapma, tamam mı?
Sana mı verdiler anneciğim yavru kediyi? Ece senin kucağına mı aldı? Gökhan Eymen istiyorsan sen burada tek başına salıncakta sallanabilirsin bak.
İçinde sevsin biraz. Hadi gel salıncak.
Burada da bir tane salıncak var. İstiyor musun burada sallanmak? İster misin anneciğim? Hadi bak teyzen seni bindirsin, Melisa teyzen. Evet. Hadi bakalım.
Tutun buraya.
Geriye yaslan biraz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, korkma.
Aa,
Gördün mü? Çok güzel. Büyük ağaç.
evet, kocaman ağaç. Eymen baksana ağaçta kozalaklar da var.
Ay Eymen bak.
İndin mi? Gel hadi ördeklere bakalım. Bak ördeklere bu elmayı verelim gel. Hazır mısın?
Ay ay
Vermeyelim mi?
ay ay.
Burası senin halangilin evi mi Gökhan Eymen?
Ha?
Halangilin evi mi anneciğim?
Hala.
Evet hala değil mi? Hala de bakalım bir de.
Hala hala.
Tamam oraya sonra çıkalım. Bak ördekler var burada, gördün mü?
Bak yavru kedinin annesi. Eymen bak yavru kedinin annesi o.
Bak yavru kedinin annesi var orada anneciğim.
Mama.
Gel.
Oranı bırak.
Ama gel biz ördeklere bakalım.
Hadi.
Gel bakalım. Bir atalım bakalım. Elmayı yerler mi acaba? Bunlar yer mi acaba?
Her şeyi arıyor onlar.
Alın bakalım. Ece gel de yesinler.
Al Ece.
Korktum bir an vereyim. Kavga ediyorlar.
Eymen bunlardan bir bak bir bunlardan birini seveyim mi?
Eymen baksana kavga yapıyorlar. Elma için.
Bunlardan birini seveyim mi ablam?
Şey paytası.
Paytak hangisi?
Paytak. Dur şu ayaklı.
Ha, arkadan giden mi? Şu en son en baştaki şu an. Ayağı, evet, ayağı kırılmış.
Bu şu öndeki elma olan.
En öndeki şu an elmayı aldı kaçıyor. Elma kaldı ama. Emsal bir çekil gel. Emsal çekil bir.
Bunu aslında ben seviyorum.
Siz çekilin bakın, ben ona elmayı vereceğim bak.
Gökhan Eymen al.
Hayır hayır tamam. Kedi küçük ama canı yanabilir. Onu hadi annesinin yanına götürün.
Tamam anne sevdi.
Gökhan Eymen ördeklere elma verdim ben anneciğim. Görüyor musun nasıl kavga ediyorlar? Galiba acıkmışlar Gökhan Eymen. Şu an senden kaçıyorlar ama. Gelin de kaçmayın de. Yavaş. Ay! <laughs> Ne oldu? İnanmıyorum. Tamam. Tamam çocuk yoruldu. Yoruldu anneciğim. Gökhan Eymen.
Eymen tamam ablam.
Gökhan Eymen çok yoruldu anneciğim gel. Hayır. Çok yoruldu ama anneciğim yeterli gel.
Paytak hangisi?
Paytak gitti. Eymen'den kaçtı paytak.
Eymen.
Gökhan Eymen gel aşağıdaki diğer kazlara bakalım.
Verelim mi?
Bak burada cibiler var aşağıda.
Gökhan Eymen çiçeklere baksana ne kadar güzel.
Aşağıda cibiler var.
Küçük civcivler mi var?
Sana ayçiçeği göstereyim mi?
Çekirdek mi?
Evet.
Bir bakalım.
Anne nereye gidiyor? Gel.
Oluk mu? Ama olmamış daha. Aa şey böğürtlenler de var. Aa evet gördüm bakalım. Gökhan Eymen gördün mü? Bu çekirdek oluyor büyüyünce anneciğim.
Çekirdek bundan mı oluyor?
Bak burada da iki tane yavrusu da var.
Evet çekirdek bunlar büyüyor şimdi büyüyor. İçinde çekirdekler oluşuyor. Civcivin yanına mı gitmek istiyorsun?
Evet civcivler var aşağıda mesela.
Tamam hadi gidelim.
Melisa ablam yavrudan korkuyor. Şey sanıyor.
Emsal senin saçların ne kadar uzamış aşkım.
Aynen.
Çok uzamış.
Benim saçlarım hızlı uzuyor.
Emsal abla YouTube videosu mu çekiyorsun?
Efendim Ececiğim. Evet video çekiyorum. İzlersiniz kendiniz açıp da olur mu?
Evet, YouTube videosu çekiyor.
Emsal abla ben sizin video kanalınıza hem abone olup bildirimleri açıyorum ki yeni videolardan haberdar oluyorum diyecektim de bildirimler
Oo, aferin akıllısın. Teşekkür ederiz. Aa, burada yavru ördek ve kaz var.
beğeniyorum da bütün videolarınızı.
Bir de tavuklar var.
Bak büyümenin içinde bir sürü civciv var.
Gökhan Eymen. Gökhan Eymen geldin mi diyorsun onlara?
Civcivler. Aa bak Eymen bak orada siyah civcivler var.
Orada cipcikler var mı?
Muşmala ağaçları da varmış Eymen.
Bu abla bu altın çilek mi?
Bu hayır bu amme cennet hurması diye de geçiyor bunlar.
Emsal abla çok hızlı kaçıyor bu civcivler.
Ne oldu?
Hayır hayır dur Öleceğini sanıyorlar. Merak etme.
Eymen. Gökhan Eymen gelir misin bir? Besleyelim bunları bir dakika ya.
Bebeğim.
Elçin, Elçin bir dakika yapma aşkım, besleyelim.
Dur ablam.
Dutlardan verelim. Gökhan Eymen. Ece bırak bir aşkım. Bir dakika bekleyin bir.
Dutları sallayınca geliyorlar.
Gelin bakalım bakın. Şimdi bakın.
Abla atman lazım sonra gelmiyor.
Gelin.
Mama. Mama.
Gel. Dur dur görmediler.
Efendim anneciğim. Civciv mi? Bak orada yavrular dutun peşindeler.
Evet.
Dutlardan yemek istiyorlar ama dut kalmamış artık.
Bu da tut, bak bu da tut. Bunu da ye.
Ama onu artık yerine koyar mısınız? Çünkü çok küçük o.
Aldığımız yere
Tamam gel. Ay çok tatlılar Gökhan Eymen. Muşmala yerler mi acaba? Muşmala verelim.
yemez.
Bakalım.
Tavuklar kaçıyor hemen.
Eymen horoz seni kovalayacak. Kaçmalısın. Burası biraz soğukmuş değil mi Gökhan Eymen? Bak. Söyle anneciğim. Civciv mi? Ama civciv ben bulamadım Gökhan Eymen. Baksana burada yavru ördek var, ne kadar tatlı gidiyor. Bizi takip ediyorlar Gökhan Eymen. Yemek istiyorlar bizden. Al bakalım, muşmala yer misiniz? Muşmala yemiyorlar. Sadece dut mu yiyorlar acaba?
Evet.
Yavru civcivler nerede? Gel bakalım, tamam. Annenin ayağına yapışılmaz öyle. Gel hadi.
Gel o tarafta. Gel bakalım yavru cikciklere bakalım mı?
Gel bakalım. Hadi Emsal abla göstersin.
Hepsi gelecek zaten yemlemeye geldi.
Hadi bakalım. Evet orada ördekler su içiyorlar ve banyo yapıyorlarmış. Civcivler kaçmış mı? Aa evet oradalar Gökhan Eymen.
Eymen. Çok hızlı koşuyorlar. Senden kaçıyorlar.
Kaçıyor.
Senden korktukları için kaçıyorlar ablacığım.
<laughs> Düşersin ama anneciğim. Ama onlar çok küçük olduğu için korkuyorlar. Sen onlardan büyüksün. Yavaş düşeceksin. Hadi gelin yeter artık. Gökhan Eymen neredesin? Seni bulamıyorum. Bir dakika.
Saklandı.
Ece, Ece. Siz bekleyin şimdi. Emsal, Ece, Elçin bekleyin. Ben Gökhan Eymen'i buraya götüreceğim şimdi. Civcivlerin yanına. Civcivler sizi görünce kaçıyorlar. Çünkü siz büyüksünüz. Gökhan Eymen'den de kaçıyorlar ama biz bir ihtimal onları yakalayabiliriz beraber. Hadi, hadi git bakalım bir. Ben burada sana bakıyorum. Gördün mü? Gökhan Eymen. Ama bu kazlar diyor ki Gökhan Eymen çok yaklaşma. Ah! Ses çıkarıyorlar.
Emsal abla onlara çok
Gidiyorlar mı? Zaten ses çıkarıyorlar.
3 tane yumurta var.
Bak bak ses çıkarıyorlar. Kovalayabilirler bizi bunlar.
Oo. Siz yokken bizi bunlar çok kovalamıştı değil mi?
Aa, bak dilleri de var. Bak.
Gıkka da var orada.
Evet, yumurtası da var. Gökhan Eymen gel. Bunlar kovalıyorlarmış anneciğim. Aa, bunlar biraz kızgın bize galiba. Onları sesimizle rahatsız ettiğimizi düşünüyorlar. Şimdi kendilerini korumaya almışlar bence çocuklar. Buradan biraz gidelim.
Evet, yukarıda tavuklar var.
Çok kızgınlar. Biz ördeklere gidelim, kazlara bırakalım. Güle güle kazlar. Özür dileriz sizi rahatsız ettiğimiz için.
Ördekler var. Eymen bizim oraya girmiş yavrum.
Sakin olun.
Ya,
Civciv neredesin? Gökhan Eymen seninle oynamak istiyor. Gökhan Eymen.
ağlama. Ağlama.
Gökhan Eymen bak dinle. Köpek sesi geliyor.
Hop hop.
Hayır, gerçekten geliyor. Ece, senin yapmana gerek yok. Gerçekten geliyor köpek sesi.
Eymen bak bizim orada hav hav var. Gel kaçalım, hav yapar yoksa hadi yukarıya.
Hadi gel. Hayır, korkmana gerek yok ama bakabiliriz istiyorsan. Bence şimdilik burası bu kadar. Gökhan Eymen. Oğlum civciv bak burada anneciğim senden kaçıyor. Sen ondan büyük olduğun için korkuyor. Ördekler oradan, kazlar kızıyor bize bak, geliyorlar bizden tarafa.
Gökhan Eymen hadi yukarı çıkalım. Orada tavuklar var bir sürü.
Hayır gel. Ama anneciğim olmaz. Kazların yanındalar. Ağlarsan olmaz ama lütfen. Gel bak Eymen. Bak ay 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 ay. Gökhan Eymen ağzını açıyor. Seni yemek istiyor galiba. Ben gidiyorum, ben korktum onlardan biraz. Bak Gökhan Eymen. Çünkü neden yapıyorlar biliyor musun anneciğim? Orada bir tane dişi kaz var. Onun da yumurtaları var, yavruları. Onlar da erkek kazlar. Onu korumaya almışlar. Gökhan Eymen sen ne yapıyorsun? Terliğine taş mı gitti? Burası soğuk olduğu için seni böyle şekil mi giydirdik anneciğim? Ben gitmeliyiz bence buradan. Hadi gel. Civcivleri tamam bak öbür telden tarafa geçelim. Bak sana nasıl bakıyor Gökhan Eymen. Eğer gelirsen diyor, sen diyor hazırda bekliyorum diyor. Seni diyor didikleyeceğim diyor. Bakar mısın, kızgınlar bize. Hayır, seni gıdıklayacaklarını düşünmüyorum. Seni bence didekleyecekler. Seni ısıracaklar ben. Ama boşuna ağlama, yapacak olan bu, olacak olan da bu anneciğim. Çünkü Gökhan Eymen bakar mısın? Çok kızıyor bize, nasıl bakıyor? Sen nereye gidersen oraya bakıyor. Baksana. Çok kızgın. Hayır dedim. Bak nasıl bakacak. Bak geliyor. Kaç.
Eymen bak orada Şeyler var, salıncaklar.
Bak Ece orada sallanıyor. Hadi gel sallanalım, yürü.
Hadi gel biz de gidelim gel.
Anneciğim, anneciğim.
Ama çok yoruldum anneciğim. Ama artık onları biz rahat bırakmalıyız.
Eymen, Eymen, Eymen bak ne yapalım biliyor musun?
Beslenmeye ihtiyaçları var.
Şimdi biraz sallanalım. Bu kazlar buradan kalktıktan sonra gideriz.
Hadi Ece, Ece, Elçin gelin buraya. Hadi gelin.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz bak, onların birazcık beslenmeye ihtiyaçları var. Biz onları çok rahatsız ettik.
Aynen hadi çıkın artık kapıyı.
Biraz beslensinler, hadi gelin. Biz gidiyoruz anneciğim. Sen burada kal öyleyse. Ağlayacak hiçbir şey yok. Bak oradan sana bakıyor. Tamam, civciv mi istiyorsun? Tamam, ağlarsan olmaz. Ağlama. Ağlamazsan civciv sana vereceğim. Bana gel şimdi, ver elini. Tamam, ben şimdi sana yakalayacağım. Hadi arkadaşlarınıza bay bay edin.
Görüşürüz.
Abone olun deyin hadi bir de lütfen.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Gökhan Eymen, görüyor musun ablaların senin için neler söylüyor? Sen de görüşürüz demek ister misin?
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. Abone olursanız seviniriz.
Evet bakın.